Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ama yanımda ilk olarak küçük bir misafirim var. Konuş kanka.
Evet arkadaşlar, bugün ben de Tuğra'yla arkadaşımla Brawl Stars'ı oynayacağız.
Evet.
Hadi bakalım Tuğra'yla oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Bir kere sizden bahsettim bir videomda. Şık Max dedim. O da olsam dedim. Heh, o bu değil mi kanka?
Kanka, evet kanka, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burada abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak duydun mu Hasan'ı arkadaşlar? Tabii ki de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz değil mi Oğuzhan?
Evet, ben de çok seviyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Söyle kanka.
İşte şimdi kankam, arkadaşım benim Spike açıyor değil mi?
Evet. Onu da size göstereyim. Bak burada Spike açıyorum.
Ben de tek var ama burada.
Hı. Tamam. Şimdi ne alalım? Hiper şarj Edgar alalım ilk biz.
Evet, çok iyi, çok iyi o.
Aynen.
Bir tane oynayalım baştan, sonra bu gelecek sana kanka.
Edgar. Aynen. Kanka ilk tek oynayayım olur mu?
Tamam kanka, sonra da ben geleceğim, haberiniz olsun arkadaşlar.
Tamam. Evet. Sonra Oğuzhan'la beraber takım olarak onunla oynayacağız.
Sonra da sen şeytan şeylerini açacağım, ben açtım hepsini.
Hı.
Evet.
Tamam. Dın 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 dın. Tamam. Tamam. L var ya. Kolay bu. Gel gel.
Bir şey söyleyeceğim kanka.
Gel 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 hadi.
Evet arkadaşlar. Yani şey.
Güzel yazdık. İlk defa onunla beraber oyun oynuyoruz ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yani Tuğra siz yokken hiç konuşmuyordum. Tuğra kendi başına konuşuyordu.
Evet. Evet arkadaşlar. Şurada Byron var. Oh, bam bam.
Aa, arkadaşım öldü.
Arkadaşlar olsun, yenilmek de vardır değil mi kanka?
Evet ya. Yeni ha kanka nereye gidiyorsun?
Yenilmek de vardır, kaybetmek de vardır.
Oo! Ya ne çıktı kanka ya?
Ya.
Ya aga be ya.
Hayır ya. Aga be. Aga be.
Kanka bir şey varmış burada. Oo!
Oh my god.
Hadi be.
Bronz aşama atlayın.
Kanka galiba biz de ben de Brawl Stars'a girdim arkadaşlar.
Evet, Oğuzhan da Brawl Stars'a girdi.
Hadi bakalım Tuğra arkadaşım.
Dur kanka.
Hadi.
Benim tablet donuyor oğlum, bu ne ya? Heh.
Ay. Hadi bak.
Oo!
Kızım oha.
Oo! Al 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 al.
Al hepsini al.
Efsanevi almışım. Al al.
Al.
Aga be ya arkadaşlar.
Aga abi.
Hiç güzel bir şey çıkmadı bakalım.
Evet.
Ya uy, bas bakalım kanka.
Oo bir.
Oo.
Oo Dynamite kostümü alabiliyorum.
Evet al bakalım.
Alamıyorum.
Oğlum çünkü o, o değil.
Ha dur.
Benim seviyeme geldi.
Tamam. Kanka hadi maça girelim, seninle oynayalım. Davet et beni.
Dur lan. Nasıl davet edemiyorum Tuğra?
Aa, nasıl? Ne oldu?
Kaçmaz.
Işık Max seziyor kanka.
Aa kanka galiba bir şey var. Şunu böyle yapma.
Ne şu mu?
Evet bırak onları galiba öyle. Oğlum, oğlum Edgar nerede? Tarayla belleşiyor o yüzden ya.
Ha.
Oğlum yanlış.
Lan maça girdim. Neyse kanka ayrı ayrı oynayak hadi.
Lan.
Ben ne alayım?
Ayrı. Oğlum Rico'da niye yeri var?
No. Kanka sen oyna, ben de maça gireceğim şimdi.
Kanka.
Mortis.
Sonra bir, biraz daha.
Tamam. Kanka hadi.
Evet arkadaşlar ben de maça girdim. Yani benim de ezik Edgar'ım var.
Evet arkadaşlar. O niye Ezik Edgar diyor? Çünkü aslında onun bayağı bir karakteri vardı ama bayağıdır oynamadığı için Supercell, yani oyunun kurucusu, Brawl Stars'ın kurucusu, onun şeylerini işte karakterlerini hiç oynamadığı için şey yapmış arkadaşlar.
Evet. Sildi bütün karakterler.
Evet.
Hem de bilek vardı hem de.
Oğuzhan Evet ama şu an bayağı geliştirdi kendini.
Ben onu bırak.
Arkadaşlar öldük ya. Olsun, yenilmek de vardı, kaybetmek de vardı.
Kanka ben ölmedim vallahi hayattayım.
Oha kanka ya. O. Neyse. E, SHELL alacağım.
Allah'ım. Oğlum ben öleceğim. Oğlum kanka öldün ya.
Kanka konuşmak ister misin arkadaşlarımızla?
Evet.
Söyle kanka.
Ne? Abone olun, like atın.
Evet. Oğuzhan dediği gibi.
Oha kanka bu ne? Melek Edgar var.
Oyna Melek Edgar var. Ve ben de SHELL'i aldım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çabuk abone olun. Videoyu beğenin. Çünkü o şeyde Turay'ı Turay'a da çıksın o karakter kostümde.
Evet. Evet arkadaşlar Oğuzhan'ı duydunuz.
E, evet arkadaşlar bakın ben de şey söylesene Tura. Tura ben de bir karakter var. Ben de şey
Arkadaşlar Oğuzhan Gus'ı var.
Ben daha yeni açtım arkadaşlar bu gözü.
Evet. Gus'ı yeni açtı o. Ama ben de oynayamıyorum. Ben ben bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum.
Kanka.
Başka videolar çekiyor.
Oğlum sen de...
Arkadaşlar maalesef ki öldük ama olsun, yenilmek de vardır, kaybetmek de vardır, değil mi kanka?
Kanka. Kanka sen niye yoksun burada? Allah Allah.
Olsun kanka, ayrı ayrı oynayalım. Ne olacak?
Tamam.
Yani bir şey olmaz.
Evet, ne olacak ya? Ne olacak? Ben...
Aynen. Ben MORTİS alacağım.
Sen yine...
Arkadaşlar lütfen benimle dalga geçmeyin. Ben ay özür dilerim, pardon.
Arka... Arkadaşlar dalga geçmeyin Turan'ın arkadaşı.
Ben tam
Çünkü olur böyle...
ben çok iyi oynayamıyorum arkadaşlar Brawl Stars'ta.
Evet, dalga geçmeyin arkadaşlar.
Yani bak ben şu kare bak adam trank açmış.
Oğlum sen hani vardın salak?
Kanka ben
Ben mi oynuyorum? Saçmalık mı ya? Benim kostümüm Yasin mi?
Yo Yasin yazıyordu kanka. Yasin. Hayır hayır Edgar hayır.
Kaç kanka? O kanka kaçmasın sen podcast işini bitirirsin. MORTİS daha güçlü onlar.
Uf. Uf ka kaçtım kaçtım. Ultisini harcadım.
Aferin kanka.
U ultisini harcadım.
Oh sonunda.
Gel buraya.
Mortis'in.
Gel buraya. Hadi yes öldürdüm.
Bak MORTİS çok iyi dedi sana.
Hayır hayır Colette. Hayır Colette. Hayır Colette.
Colette kaç. Colette sen de olsaydı keşke ya.
Yok oğlum ya. Hayır. Öleceğim. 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 Kaç.
Kanka ben de öleceğim.
Hayır. Hayır Tuğra ailesi. Hayır.
Kanka ben de.
Tuğra, Tuğra ölmez. Bu savaş bitmez.
Kanka benim canım bir, bir canım kaldı.
Kanka, kan, kanka, kanka ölmüyorum.
On canım var.
Kanka ölmedim. Kanka ölmedim.
On. Lan ben öleceğim. Gebereceğim şey dokuz oldu.
Hayır be.
Kanka öldüm ya.
Olsun ama. Değil mi?
Kanka ya. Mort. Elveda.
Evet arkadaşlar. Sizler ay durun arkadaşlar. Şunları alalım. İlk belek.
Kardeş, arkadaşlar biliyor musun ben efsaneye geçtim. Bakın.
Evet.
Bana bu çıktı hem de. Bak.
Evet. Arkadaşım Brawl Pass'i bitirdi.
Bak hem de şu çıktı bana.
Ben de çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar göremiyor tabii kanka. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadım. Brawl Stars oynadım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Muah! Öptük değil mi? Bay bay.
Evet, bay bay, like atmayı, kanalımıza abone olmayı. Bay bay diyoruz.
Ve bay bay arkadaşlar. Ay ay.
Bay bay.
Durun.
Arkadaşlar.